Merhaba, ben Ahmet Şahin AKBULUT. Bugün sizinle iletişim konusunda birazcık konuşacağız. İletişim dediğimiz zaman aslında üç sac ayağı aklımıza geliyor. Bunlardan bir tanesi sözlü iletişim, yani etkili konuşma. İkincisi ise beden dili, bütün bedenimizle, jest ve mimiklerimizle konuşmamıza kattığımız değer. Üçüncüsü ise ses tonu. Bunlardan hangisi daha çok ön planda dersiniz? Hepinizin konuşmanın ön planda olduğunu söylediğinizi sanıyorum ama yanılıyoruz. Aslında beden dilinin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Fakat konuşma da bu konuda oldukça etkili. Ne kadar etkili dersiniz? Beden dilinin %55'lik bir değerinin olduğunu söylerler. Konuşmanın ise %38'lik bir değeri var. Geri kalan kısmı ise ses tonu. Biz bunun üzerinde birazcık daha konuşacak olursak, isterseniz şöyle söyleyelim. İnsanları nasıl tanıyacağız ya da onlarla tam olarak nasıl iletişim kuracağız? İnsanları tanımak dediğimiz zaman aklımıza hemen şu geliyor. İnsanları tanıma sayesinde biz neler yapabiliriz? Aslında insanları tanıma sayesinde hayatımıza kimleri alacağımıza karar veriyoruz. Ve çevremizdeki insanları A noktasından B noktasına, yani istediğimiz herhangi bir davranışı değiştirmede nasıl yol alacağımızı, onlarla nasıl iletişim kuracağımızı belirlemiş oluyoruz. Şu vasıfları kazandığınızda aslında insanları okumaya hazır olacaksınız. Bunlardan bir tanesi insanları tanıma noktasında onlarla daha fazla vakit geçirmeniz. Onlarla daha fazla vakit geçirmenizden kastımız şu: onları gözlemlemeniz, onları tanımaya yönelik gözlem yapmanız. Nasıl yapacaksınız bunu? Öncelikle durun, bakın ve onları dinlemeye başlayın. Sabrınızın ve dikkatinizin yoğunlaşmasından sonra onları tanımaya başladığınızı göreceksiniz. İnsanlar genelde kendilerine insan sarrafı olduğunu söylerler. Fakat insan sarrafı olabilmenin en birinci özelliği onları doğru bir şekilde gözlemleyebilmeniz. Gözlemden sonra tabii ki kendinize ait bir şeyleri nasıl açığa çıkaracağınızı da net olarak görmeniz gerekiyor. Sizinle ilgili insanlar ne kadar çok şey bilirlerse sizi de o şekilde tanıyacaklar ve kendilerini size açmaya başlayacaklar. Kendinizi gizlemeye devam ettiğiniz zaman içe kapanıklılığınız arttığı sürece o insanlar da kendi alanlarını sizlere kapatacaklar ve içe kapanık bir hale dönüşecekler. Özellikle ilgilendiğimiz, yakından iletişim kurduğumuz ve insanları davranış noktasında müsbet bir noktaya taşımaya çalıştığımız insanlara yönelik hareketlerimizde, onları davranışsal olarak değiştirmek istediğimizde onlarla geçirdiğimiz vakti daha da artırmamız gerekiyor. İnsanları tanımak, onlarla kuracağınız iletişim ve zaman geçirmeye bağlı olarak daha da kolaylaşmaya başlayacak. O zaman sadece kendi dünyamıza ait bir dünyada, tamamıyla kendimize ayırdığımız vakitlerde insanlarla ilgilenemeyiz. Onlarla daha yakından ilgilenerek, onları gözlemleyerek, onlarla vakit geçirerek, onların özel dünyalarına inerek, vakit geçirerek onları tanıyabiliriz. Bu konuda söyleyeceğim şey şu: onlarla doğru bir şekilde iletişim kurmak istiyorsanız sabretmelisiniz. İnsanları gözlemlemek zaman ister.
Teknoloji yanlış anlaşılmayı maalesef artırmakta. Sanki teknoloji ilerledikçe iletişimimiz de ilerliyormuş gibi hissediyoruz fakat yanılıyoruz. Araştırmaya göre insanlar e-posta kullanarak %80 derecede yanlış anlaşılıyor. Ayrıca kısa mesajlar gönderiyoruz biliyorsunuz telefonlardan. Telefondan gönderdiğimiz kısa mesajlar %78 oranında yanlış anlaşılmaya sebep oluyor. Ya da mektuplar ya da diğer yazılı araçlarla kullandığımız iletişim tarzı ise bizi %71 oranında yanlış anlaşılmaya itiyor. Bakın en çok kullandığımız iletişim aracı telefonlar. Telefonda kurduğumuz iletişimde %53 oranında yanlış anlaşılma olasılığımız var. Bakın yüz yüze iletişimde bile %37 oranında yanlış anlaşılma olasılığımız var. O halde biz iletişimimizi nasıl kuruyoruz? Günümüzde baktığımızda insanlar WhatsApp ve çeşitli sosyal medya araçlarıyla birbirleriyle iletişim kurmaktalar. Bu beraberinde yanlış anlaşılmayı da daha çok getiriyor. Anneler, babalar çocuklarıyla kurdukları iletişimde yüz yüze iletişimdense yazılı iletişimi tercih ediyorlar. Aynı evin içerisinde bir mutfaktan oturma odasına yazılı iletişimi kuran aileler olduğunu biliyoruz. Oysa karşı karşıya oturmak, göz göze bakmak, yüz yüze bakmak, gönül diliyle konuşarak insanlarla iletişim kurmak en az yanlış anlaşılmayı ve problemleri en doğru şekilde çözmeyi beraberinde getirecek. İlişki kuralım. Fakat nasıl? Mümkünse kişisel olarak ya da telefonda iletişim kuralım. Yazıyla değil. Maalesef yazıyla kurduğumuz iletişimlerde yanlış anlaşılma olasılığımız daha fazla. Özellikle ikili iletişimlerde, WhatsApp ve benzeri yazılı iletişimlerde kurduğumuz iletişimlerde çatışma yaşamaya başlıyorsak hemen orada durdurmalı ve gerekiyorsa telefonda ve daha da mümkünse yüz yüze çatışmaları çözmeye çalışmalıyız. Ne dedik başta? İnsanları tanıma noktasında 3 adımımız var. Bunlardan birincisi durmak. Durun. Etrafı iyice gözlemleyin. Neler oluyor? İnsanlar size ne söylemeye çalışıyorlar? Bütün duygularınızı bir kenara bırakarak o insanlarla iletişim kurmaya çalışın. Ve sonra bakın. Bu konuda çok dikkatli olmalıyız ve çok da sabırlı olmalıyız. Yargıya varmak konusunda acele etmeyelim. Biz insanların en çok yanıldığı noktalardan bir tanesi ilk karşılaştığımız anda yargıya varmış olmamız. Daha yeni tanıştığımız bir insan hakkında bile olumlu olumsuz pek çok düşünceye sahip olmamız. Oysa sabırla durmalıyız, bakmalıyız ve arkasından sahip olduğunuz zamanın tümünü kullanarak, o kişiye ayırabileceğimiz zamanın tümünü kullanarak o kişiyi dinlemeliyiz. Durarak, bakarak ve dinleyerek, insanlara zaman ayırarak onlarla en doğru iletişimi kurabiliriz. Çok teşekkürler. Başka bir konuda buluşmak üzere, hoşça kalın.